Herkese merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Biliyorsunuz ki ilk bir yıl önce bir video çekmiştim sabah rutini. Ondan sonra 10 ay sonra da hemen My oyunu oynuyorum diye bir video çekmiştim. Yine ilk yeni video geliyor. Bugün farklı uygulamalardan canlı yayın nasıl açılır onu göstereceğim. İlk Play Store'dan Nonolive yazıyoruz. Nonolive'yi şöyle aratıyoruz. Arat. Sonra buradan yüklüyoruz. Ben yüklediğim için açıyorum. Açıldığında Google'a giriyorum. Biraz uzun sürebilir. Hemen geliyorum. Şimdi benimki açıldı. Farklı şeyden ben İpek diye bir kullanıcı adım vardı. Onu giriyorum. Girip geliyorum. Şimdi açıldı benimki de. Şöyle şuradan çarpıya basıyoruz. Bastık. Şimdi burada farklı hayvanın özür falan bildirimler geliyor. Farklı canlı yayınlar var tabi burada. İniyoruz falan. Şurada şuraya tıkladığınızda kendi profiliniz var. Ben önceden vardı benim böyle bir hesabım. Sonra varlık sınıfına giriyoruz. Çıkalım. Bana bildirim gelmiş. Şimdi şöyle girdik. Şurada bakın. Ya da ana sayfaya gidin. Bakın çocuklar falan burada falan. Şimdi buraya girdiğimiz zaman giriyoruz şöyle şuraya. İzin ver. İzin ver. İzin ver. Şöyle bir yer açılıyor bakın. Kamerasının falan daha açılmamış. Şurada bunları sözleşme var. Burayı onaylıyoruz. Canlı yayın diyoruz. Yüzüm geldi bakın. Şöyle yüzümü gösteriyorum. Şimdi burada başlık seçiyoruz. Kapağınızı seçmezseniz canlı yayın açamazsınız. Buradan buraya çıkıyorum. Buradan çık. Öylesine. Burada Go Live diyor. Yani canlı yayına başla. Buraya bastığınız zaman, ben şimdi basmayayım. Canlı yayın açıyorsunuz. Görüşmek üzere. Eğer yaptıysam, yani size gösterebildiysem ne mutlu bana, neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.